Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. K P S S, K P S S Güncel Bilgiler iki bin yirmi videosuyla beraber birlikteyiz. Ee, on üçüncü video olacak bu video. Bu videodaki bilgiler çok değer verdiğim bilgiler. Hepsine değer veriyorum da buradakiler hani malumunuz korona ile alakalı birçok sağlıksal gelişmeler yaşandı. Onunla alakalı bir şeyler paylaştım. Ee, birazdan sizlerle paylaşacağım daha doğrusu. Bu videodaki tüm bilgileri ben e, Instagram'dan yayınlıyorum. Soru cevap olarak yayınlıyorum. Instagram'ı da takip etmek isteyenler aşağıya link bırakıyorum. Çünkü e, orada her gün paylaşıyorum. Soru cevap test şeklinde paylaşıyorum. İsteyenler Instagram'dan da beni takibe alabilirler. Hatta çekiliş yapıyorum. Akşam yedide açıklayacağım. E, deneme sınavı hediye edeceğim. Geç olmadan buradan koştura koştura gidip katılabilirsiniz diyerekten hemen yirmi beş tane soruyu size vermeye başlıyor. Kalem ve defterinizi alınız. Ee, başlayalım. yirmi beş tane soru. İkinci Abdülhamit tarafından yaptırılan ve sonrasında restore edilen hangi hastaneye Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş adı verilmiştir sorusu. Bu soruyu önemsiyorum. Bu soruyla alakalı üç tane soru birazdan göstereceğim size. Şunu sordum. Burada bu isim verilmeden önce ikinci Abdülhamit bu hastaneye Hadımköy Askeri Hastanesi adını vermiş. Ondan sonra e, restore edilip bir isim daha veriliyor gördüğünüz gibi. Bunu Ö S Y M üç farklı şekilde sorabilir. Bu ilk şekli. İkinci şekil, Hadımköy Askeri Hastanesi'nin yapımını gerçekleştiren hangi padişahtır diye sormuşuz. Çıkabilir. Daha böyle soru şeklini değiştirerek sorabilirler. İkinci Abdülhamit diyeceğiz bu soruya. Şu şekilde de sorulabilir arkadaşlar. Şeklini şöyle yapabilirler. İkinci Abdülhamit tarafından yaptırılan Hadımköy Askeri Hastanesi restore edilip Cumhurbaşkanımızın katılımıyla hangi isimle açılmıştır diye sorulabilir. Yani restorasyondan sonra verilen bir isim var. Onu sorarsa da Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş yapacağız. Bu önemli. Evet. Şimdi gelelim ikinci bir hastaneye. Bu da Sancaktepe'de günlerdir televizyondan zaten takip ettiğimiz bir soru tarzı. Hocaların hocası olarak bilinen ve Sancaktepe'deki acil durum hastanesine adı verilen hekim hangisidir diye sormuşum. Feriha Öz olacak bu.
Acil durum hastanemizden bir tanesi. Bu Sancaktepe'de olan. Türkiye'nin en genç ili olan yer neresidir? Bunu karıştırmayalım. Ben bunu Instagram'dan da geçen günlerde paylaşmıştım. Birçok insan mesaj çekmiş. Hocam işte soru yanlış, sorunun kökü yanlış olarak söylemiş. Ee, bu sorunun kökü şu: en genç il Hakkari diyeceğiz. Ama bize sorarsa ki doğum oranının en fazla olduğu yer neresidir diye sorarsa orasını Şanlıurfa yapacağız. Ama en genç il olarak sorarsa Hakkari diyeceğiz. Türkiye tarafından üretilen yerli solunum cihazımızın adı nedir? Hatta e, bu solunum cihazlarımız ihracat da yapılıyor. İhraç olarak e, yapılan bir yerli solunum cihazı. Yine tekrar söyleyeyim, ben bunu e, Instagram hesabımdan paylaşmıştım zaten. Onu takip edenler bunu bilecektirler kolaylıkla. Cevap Sahra olacak. Yerli solunum cihazımızın adı Sahra solunum cihazı. Üçüncü sondaj gemimizin adı üç e, hece Kanuni. Üçüncüyü sorarsa Kanuni yapacağız. Ee, korona danışma hattı kaçtır? Ee, unutmayalım diye böyle bir absürt bir şey daha söyleyeyim. Şimdi korona insanları böyle yardı geçti, ikiye böldü falan diye akılda kalsın diye yüz seksen dört olacak cevap. sekizin yarısı dört. Korona bizi böldü, yardı geçti diye akılda kalması adına bu şekilde bir şey uydurdum. Bence akılda kaldı. Türkiye'nin ilk tropikal meyvesi. Şimdi tropikal demek sıcak alanların olduğu bir yer. Sıcak alanlarda genelde yangın çıkar. Yangın demek ateş demektir. Ejderhanın da ağzından ateş çıkar. <laughs> Süper bir kodlama oldu. Unutacağınızı artık sanmıyorum. Tropikal meyve olarak sorarsa ejder diyeceksin. iki bin yirmi yılında açılan Ilısu Barajı hangi nehir üzerine kurulmuştur? Ben bunu tekrar söyleyeyim. Instagram'da paylaşmıştım. Birçok insan yanlış cevap vermiş çünkü karıştırılıyor. Şu Dicle ve Fırat nehrini karıştırmayın. Ilısu olarak sorarsa cevap Dicle olacak. Birçok insan Fırat yapmış. iki bin yirmi Şampiyonlar Ligi finali nerede yapılacaktır? Sporla alakalı bir bilgi, soru daha doğrusu. Ee, bu soru önemli çünkü tekrar ligler başladı, ligler araya girmişti vesaire vesaire. Gündemi takip ettiysek e, cevabın Atatürk Olimpiyat Stadı olduğunu tahmin etmemiz gerekir. yirmi üç Mayıs iki bin yirmide doksan yedi kişinin vefat ettiği uçak kazası nerede olmuştur? Cevap Pakistan. Yine bu soruyu ben e, K P S S sorusu olarak Instagram hesabımdan sormuştum. K P S S kod link, link diyorum. Link aşağıda var. Link aşağıda da var arkadaşlar. iki bin yirmi yılında iflas ettiğini açıklayan ülke hangisidir? Hatırlıyorsanız iflas ettim bana inan, inan Lübnan diye akılda kalması gerektiğini kodlamıştık daha önceden. Bilişim Vadisi hangi ilimizin sınırları içerisindedir? Bu önemli çünkü neden önemli? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı'nın da desteklediği bir proje var. Yazılımcı yetiştirmek istiyorlar. Yerli e, insanlardan, yani kendi milletimizden e, olması için birçok e, sertifika verilecek. Yani bilişimsel, kodlama, algoritma, işte robotikle alakalı birçok gelişme olma, yapılmaya çalışılıyor. O yüzden bu önemli. Bilişim Vadisi, koca eline bakma, koca eli cevap. Kendi ayaklarının üzerinde dur diye absürt olduğu için akılda kalacağını düşünüyorum. iki bin yirmi yılında NATO'ya üye olan otuzuncu ülke neresidir? Kuzey Makedonya diyeceğiz bunun cevabına. Türkiye Münhasır Bölge Antlaşması hangi ülke ile yapılmıştır sorusu. Yine ben bunu Instagram'da paylaşmıştım. Onu çözenler, yanlış yapanlar doğrusunu öğrenmiştir ve bunu tahmin edecektir. Münhasır olarak sorarsa Libya yapacağız. Bilim insanları kara deliğe hangi ismi vermiştir? Yine önemsediğim bir soru çünkü daha dün, hatta önceki gün olan bir olay. Amerika uzaya yine bir araç göndermeye çalıştı. Bu sefer insanlı bir araçtı. Yani gök bilimiyle alakalı birçok gelişme oluyor. Bu yüzden de bu tarz uzay vesaire, kara delik önemli terimler. Buna verilen isim de Powehi arkadaşlar. Geldik Dünya Sağlık Örgütü'nün, Örgütü'nün merkezi. Ee, yine koronadan dolayı birçok kez duyduk. Dünya Sağlık Örgütü raporu, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre şöyle olmalı, böyle olmalı falan fistan. O yüzden bunun başkanı kimdir, işte merkezi neresidir diye sorulara dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Neresidir diye sorarsa Cenevre, yani İsviçre. Akılda kalması için bu çok zor bir evre geçirdik. Evre, akılda kalması adına Dünya Sağlık Örgütü evre. Sakin şehir olarak seçilen Güdül hangi ilimizdedir sorusu. Cevap Ankara. Sakin bir şehir olarak seçilmiş. Cevap Güdül. Zaten Ankaralılar bunu bilir. Ankaralı olmayanlar da bir şekilde akılda kalması gerektiğini bilirler. iki bin yirmi Avrupa Kültür Başkenti Temeşvar nerededir sorusu. Cevap Romanya arkadaşlar.
Yine ben bunu yayınlamıştım Instagram'dan. Ee, Instagram'ı takip edenler biraz daha şanslı olacağını düşünüyorum. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi sakın ha sakın e, ihmal etmeyin. Link aşağıda. Koronavirüs sebebiyle, aha bu soru e, zaten öğretmen adaylarımızın tahmin edeceği e, bir soru. Uzaktan eğitime geçilip öğretmen-öğrenci etkileşiminin sağlandığı sistemin adı nedir? E, zaten Milli Eğitim Bakanlığımız çok bunu dillendirdi. Uzaktan eğitimin yapıldığı sistemin adı E B A, yani Eğitim Bilişim Ağı. Öğretmenler ve öğrenciler buraya girdiler. Buradan e, görüntülü bir şekilde soru cevap, konu anlatımları vesaire e, destek sağlamaya çalıştılar. Aha, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bu dört tane soru çok önemli. Daha ben bunları dün akşam yazdım. Ee, bu uzaya gönderilen araçla alakalı sorular. A B D'de özel bir şirket tarafından gerçekleştirilen uzaya ilk defa insanlı uçuş nereden fırlatılmıştır sorusu. Önemli bir soru. Yani uzaya giden araç nereden çıktı yola? Kennedy uzay üssü. Burası nerede? Florida'da bir yer. Önemli bir soru. Ee, yine önemli bir soru. Amerika'da Florida eyaletinde kendi uzay üssünden e, bu araç fırlatıldı. Peki Amerika'da gerçekleştirilen ve iki astronotu uzaya gönderen ilk özel şirketin adı nedir? Bunu yapan bir özel şirket ve bunun adı nedir diye sorarsa SpaceX arkadaşlar. Şirketin adı. Peki Space, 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 SpaceX şirketinin ilk insanlı uçuşunu gerçekleştiren uzay mekiğinin adı, yani o uzay aracının adı nedir diye sorarsa Crew Dragon arkadaşlar. Önemli. Çıksa var ya bal kaymak olur. Bunu saklamayı unutmuşum. Bu da size artık bonus olsun. <laughs> Onu hep unutuyorum son soruyu. SpaceX şirketi tarafından Crew Dragon uzay mekiği ile ilk insanlı uçuşu gerçekleştiren iki astronotun adı. Yani şu iki tane insan gönderiliyor. Bunların adı nedir diye sormuşuz. Robert Behnken, Douglas Hurley arkadaşlar. Bu iki arkadaş uzaya fırlatıldı. Ee, son olarak da lütfen bunları not almayı unutmayın demişim. Bu videoda e, bir tane daha video yapmıştım. E, video on bir. Onu çok önemsiyorum. Tabii belli olmaz bu işler ama bir de bu on üç. Önemsediğim, ya sıraya koysam on biri on üçü en başa koyarım soru tahmini olarak. O yüzden lütfen bunları not almayı unutmayın. Son kez tekrar edeyim. Instagram'ı Takip etmeyi e, ihmal etmeyin. Tekrar söyleyeyim, orada her gün soru paylaşıyorum. Burada haftada bir video atabiliyorum en fazla. E, o yüzden Instagram'ı da e, atlamayın. Bir şey daha söyleyeceğim. Aşağıya linkini bırakacağım. Bir tane kanal var, YouTube kanalı. YouTube kanalında bir tane çekiliş yapılıyormuş. Kitap e, çekilişi, deneme. E, zaten çok para harcıyorsunuz kitaplara. Bu şekilde belki şans şansınız yaver giderse kitap kazanabilirsiniz. Arkadaşın kanalının linkini aşağıya bırakıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Tekrar söyleyeyim. Kendi kanalıma da çekilişe bekliyorum. Saat akşam yediye kadar devam ediyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.